Bu darbeli de kadın ruhundan iyi anlıyor ha.
Fatih. Zeynep.
Ayfer teyze. Oo. Fener nerede söndü acaba ha?
Fadik! Annem gelme. Ana. Gelmiş. Hoş gelmiş. Acaba nerelerden, kimlerden gelmiş, ne getirmiş ha?
Kız kızım, ben nerede olduğumu bileyim mi ben ya? Bilirsiniz ben uyur gezerim böyle. Gözümü bir açtım. Sabah olmuş öyle sokaklarda salakana itler gibi dolanayım. Olacak şey değil.
Anne sence biz bunu yer miyiz?
Kızım niye yalan söyleyeyim ya? Aha bu Şaziment de bana çekmiş. Bu da uyur gezer. Kız biz de uyur gezelik ırsi.
Ben niye uykumda gezmiyorum geceleri?
Sen de gündüz gezin. Senin de cinsin böyle.
Peki Ayfer teyze bir şey soracağım. Bu saçtı, makyajdı, monttu, çantaydı, ayakkabıydı. Bunlar ne ara? Hı?
O da... E, dün gece ben yatmadan evvel... Ben...
Aha. Sarımsak, taş köprü.
Ne sarımsağı kız?
Tuzlama, şirden.
Onu nereden anladın kız?
Artık her şey için çok geç mami. Çünkü saklamaya çalıştığında bir bütün kellenin de kokusunu aldım. Üstelik ayıklanmamış.
Oha.
Onu nereden anladın kız?
İşte bunlardan. Elle yenmiş ya.
Ayağımla mı yiyecektim?
Anne hadi bizi burada çatlatma Allah aşkına. Neredeydin sen? Ha? Sen kimle nerede ne yedin bakayım?
Ayfer teyze bir şey soracağım. Bunların hepsini sen bir oturuşta mı yedin?
Ee, kızım ben ne ettiğimi bileyim mi ya? Kim bilir ben daha neler yedim.
Lan! Bana bak! Bundan böyle benden habersiz kimse bu evden dışarıya adımını atmayacak. Anlaşıldı mı? Hele tek başına asla atmayacak. Anlaşıldı mı?
Abi zaten benim dışarı çıktığım mı var?
İtiraz istemiyorum.
Allah Allah! Hayret bir şey. Bir de size hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii, bana hesap vereceksin.
Şevket abi.
Ulan sen nereden geliyorsun sabah sabah bu saatte ha?
Şeyden geleyim ben abi. Ben bir arkadaşımda kaldıydım da oradan gel. Yani arkadaş dediysem öyle karı yani. Hani karı karıya kaldıydık beraber öyle kaldıydık biz abi.
Bana bak. Bundan sonra arkadaşla arkadaşla kalmak yok. Anlaşıldı mı?
Anladın mı Orhan?
Ha.
Ha, bir şey lazım olursa Orhan'a söyleyeceksiniz. O alacak, sizlere dağıtacak.
E, okula nasıl gideceğim?
Gideceksin, gideceksin ama yanında annen ve Ayfer teyzen olacak. Seni okula kadar götürecekler. Sonra akşam okuldan çıkarken gelecekler, seni oradan alıp tekrar eve getirecekler.
Ya ama ben koskoca kızım ya. Arkadaşlarıma rezil olacağım.
Ya Şevket abi, okul zaten hemen evin arka tarafında yani. Kız, yani bunca işin arasında biz bir de hani çocuğu mu okula...
Lan kes! Bana itiraz mı ediyorsun?
Yok ben ondan şey etmedim, itiraz değil yani beni öyle.
Bahçeye bile çıkarken yanınızda biri olmadan çıkmayacaksınız. Fatih, sen de duydun mu kızım?
Duydum Reis babacığım. Sen merak etme, ben seni anlıyorum. Bütün bu söylediklerine harfi harfi uyulacak.
Aferin kızım.
Duy da inanma.
E, abi oldu olacak kapıya adam dikelim tam olsun da.
Demek ki yalanlarını unutmadım.
Ha bak iyi fikir. Gerekirse kapıya nöbetçi bile dikeceğiz.
Uy iyice dellendi ha bu adam.
Bu ailenin reisi benim de ben ne dersem o olacak.
Uy.
Tamam doğru söylüyor adam da haklı yani.
Ya abi tamam sen haklısın, bizi korumak için söylüyorsun ama.
Ay niye bağırıyorsun Şevket? E sesin aşağı kadar geliyor.
Uy, ha bu ne güzellik ana kız. Hayırdır iki dirhem bir çekirdek.
E işe gidiyoruz.
İşe mi? Ulan ben burada iki saattir ne bağırıyorum böyle ha? Ne dedim ben? Benden habersiz kimse bu evden dışarıya adım atmayacak demedim mi? Hadi inin şimdi aşağı. Çıkar o kıyafetleri.
Evde ezik ezik oturmaktan sıkıldım baba ya. Gidip biraz böyle kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olmanın zamanı geldi artık.
Öyle mi? Ulan bana bak. Senin o çırpı bacakları böyle çıtır çıtır kırarım, anlaşıldı mı?
Ha, ne oluyor sana Şevket?
O vahit iti ortalıkta dolaşıyor senin yüzünden. Kolunu elini sallaya sallaya dolaşıyor. Ha bu şartlarda sizin dışarı çıkmanıza izin vereceğim. Hayır. İnin aşağı, çıkar o kıyafetleri çabuk.
Zeynep benim de kızım. Senin düşündüğün kadar ben de düşünüyorum onu.
Öyle mi? E çok güzel. O zaman inin aşağıya, çıkarın bu kıyafetleri.
Yani...
Şevket, sen dün gece rüyanda ne gördün? Ha? Hani o zamandan beri böyle bir garipsin de.
Hiçbir şey görmedim. Ulan bana bak. Bu ailenin reisi benim. Ben ne dersem o olacak, anlaşıldı mı?
Ha, kusura bakma Şevket. Yani evde hapis hayatı yaşayıp bir ömür geçiremeyeceğiz.
Ha bu iş hikayesi de nereden çıktı ha? Ben senin baban değil miyim? Ben sana bakamıyor muyum da işe giriyorsun?
Fatih bitti sen başladın da. Ne alakası var bunun? Ben çalışmak istiyorum. Senin bana bakıyor bakmıyor olman ne alakası var bunun acaba? Bütün erkekler aynı olmak zorunda mısınız siz ya? Ne kadar sıkıcı.
Ula yeter de. Öldük acımızdan. Haydi koyayım çayları.
Evet hadi kahvaltı edelim.
Sonra edersiniz kavganızı. Abi hadi hadi sonra kavga ederiz.
Benim pıkınım kırıldı adam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.